Sağ ol. Annemler yukarıda mı?
Salondalar. Kızlar da odalarında ders çalışıyorlar.
İyi.
Ali Kemal niye salona gelmiyorsun oğlum?
Yemek yiyip yatacağım anne. Çok yorgunum.
Aa, gözüne ne oldu?
Önemli değil. Kaza.
Uyudu artık evladım, kalmadı onun gazı mazı artık.
Hadi oğlum otur yemeğini ye.
Ver bakayım sen onu bana.
Uyanacak.
<laughs> Gel bakalım gel. Canım benim.
Yaman, sen bu bebeğin dedesini hiç görmüş müydün?
Dedesi sen değil misin baba?
Evladım, şimdi beni iyi dinle.
Hani kabullenmiştin oğlum baba? Ne oldu yine?
Dedesi geldi bugün dükkana. Kıymetini anlayamamışım adamın. Çok efendi, çok iyi biriymiş aslında.
Baba kendini yorma hiç. Ben oğlumu kimseye vermem.
Yaman dinle beni.
Baba lütfen.
Koskoca adam hüngür hüngür ağladı oğlum. İçim parçalandı haline.
Ağladı mı? O herif senin karşında ağlayıp seni oyalarken hayırsız oğlu da benim evimi basıp oğlumu götürmeye çalışıyordu.
Ne yaptı, ne yaptı?
Ya sen daha inan insanların iyiliklerine inan. Herkesi kendin gibi zannediyorsun çünkü.
Yaman, oğlum doğru dürüst anlat şunu bana.
Niye bu kadar erken yattı?
Yattı işte, yorulmuş fabrikada. Gözünde çarpmış bir yeri. Merhem sürdü.
Bir doğru iş yapamaz ki.
Size meyve soydum Burhan dayı. Ağzınız tatlansın.
Bu ne güzel tabak böyle.
Arzu pek becerikli, pek hamarat dayısı.
Ailecek öyledir onlar.
Arzu otursana kızım.
Ben kızların derslerine yardım edeceğim yenge. Siz ödevlerinize başlayın, ben gelirim dedim.
Aferin kızım, aferin.
Ah, ah, şu kızın gösterdiği güler yüzün onda birini göreydik.
Alo.
Burhan Evliyaoğlu'yla mı görüşüyorum?
Oo, Kadir Bey iyi akşamlar.
Hayırlı bir haber vereceksiniz inşallah.
Hiç hayırlı bir haber vermeyeceğim. Hem de hiç.
Kadir Bey, tamam verme de böyle bağırmana lüzum yok ki. Ne oldu ha? Anlat önce.
Sen nasıl bir insansın ha? Nasıl bir insansın sen? Seni adam sandım. Özü sözü bir, muteber bir insan sandım.
Ne oluyor Burhan Bey?
Karşıma oturttum. İnsan gibi konuşacağız dedim. Ama sen karşımda ağlarken oğlun evimi basıp torunumu almaya kalkmış.
Benim oğlum senin evini mi basmış?
Git şimdi mahkemeye. Gücün nereye kadar yetiyorsa oraya kadar git. Vereceğim varsa da vermeyeceğim artık. İşte o kadar.
Burhan Bey. Burhan Bey kurban olayım.
Bu çocuk evlat katili yapacak beni.
Burhan Bey.
Evlat katili yapacak bu çocuk beni.
Burhan Bey bak hatırım için.
Ancak yine de Yaroshenko.
Ne oluyor ya?
Ulan sen beni evlat katili mi edeceksin bu yaştan sonra? Ha? Yaptıkların yetmedi. Bir de şerefime mi söz getiriyorsun?
Burhan Bey.
Seni ben ne yapayım ha, ne yapayım? Ayaklarımın altında çiğneyip köpeklere mi vereyim söyle. İnsanların evini nasıl basarsın sen?
Öz oğlumu elin adamına bırakmamı isterdim baba.
Bırakmadın da ne oldu ha? Bırakmadın da ne oldu?
Yine gideceğim.
Ben düzeltiyorum, sen bozuyorsun. Ben topluyorum, sen dağıtıyorsun. Yettin artık canıma be, yettin. Kızın kayınpederiyle konuşmuştum. Anlaşmıştım. Bebeği vereceklerdi. Her şeyi mahvettin. Her şeyi.
İyi günler efendim.
Sana da.
Efendim anne.
Umut'un damlasından al diyecektim sana sabah. Unutmuşum.
Hemen lazım mı?
Yok, idare eder şimdilik. Akşama getirirsin.
Olur alırım. Anne. Gelmedi yine değil mi o herif?
Kimsenin geldiği yok, merak etme.
Bak kapıyı satıcı matıcı kimseye açmayacaksın. O hayvan herif rahat durmaz. Kendi gelmez başkalarını gönderir. Yine oğlumu almaya kalkmasın. Kapatıyorum anne, görüşürüz.
Hayrola Yaman? Ne oldu?
Yok bir şey Onur Bey.
Kim almak istiyor senin oğlunu?
Önemli değil efendim, ben hallediyorum.
Eşinin ailesi anne öldü diye bebeği almaya kalkıyorsa o iş o kadar kolay değil. Avukatımız halleder.
Sağ olun Onur Bey.
Sen de sağ ol.